İstanbul'da 7-4 New York Times yazmış, bilmem ne olacak. Olur. Herhalde New York Times daha iyi biliyor ya da kaynağı ne bilmiyorum. Bu derece hemen olacakmış gibi kayda alınması, bir yaygara koparılması çok ilginç. Olmaz mı? Olur. Bilmediğimiz fay vardır. Ben ölçtüm. Bana göre büyük bir fay kalmadı orada. Şener Hoca'ya göre de kalmamış. Diğerlerine göre ise var. Demek ki bilim bile yanılıyor. Hani doktorların yumurta yasak, yağ yasak, şimdi yumurta serbest, yağ serbest dediği gibi demek ki. Bilmiyorum ki. Ben çalışma yapmaya çalışıyorum. Katsayılar oluşturmaya çalışıyorum. Parametrelerle modellemeler yapmaya çalışıyorum. Elimden gelen bu.
Hocam New York Times'ın dediğinde bir deprem habercisi olarak değil de güney tarafında risk artıyor şeklinde dedi. Peki bu kısım doğru mu?
Ben söylemiştim zaten. New York Times bana sormadı ama nedense artık New York Times de öyle yapıyor. Astrologlardan sonra New York Times da beni herhalde uzaktan takip edip araştırıp yazıyor. Ne bileyim. İstanbul'da 7-4 New York Times yazmış. Bilmem ne olacak. Olur. Herhalde New York Times daha iyi biliyor ya da kaynağı ne bilmiyorum. Bu derece hemen olacakmış gibi kayda alınması, bir yaygara koparılması çok ilginç. Olmaz mı? Olur. Bilmediğimiz fay vardır. Ben ölçtüm. Bana göre büyük bir fay kalmadı orada. Şener Hoca'ya göre de kalmamış. Diğerlerine göre ise var. Demek ki bilim bile yanılıyor. Hani doktorların yumurta yasak, yağ yasak, şimdi yumurta serbest, yağ serbest dediği gibi demek ki. Bilmiyorum ki. Ben çalışma yapmaya çalışıyorum. Katsayılar oluşturmaya çalışıyorum. Parametrelerle modellemeler yapmaya çalışıyorum. Elimden gelen bu.
Hocam New York Times'ın dediğinde bir deprem habercisi olarak değil de güney tarafında risk artıyor şeklinde dedi. Peki bu kısım doğru mu?
Ben söylemiştim zaten. New York Times bana sormadı ama nedense artık New York Times de öyle yapıyor. Astrologlardan sonra New York Times da beni herhalde uzaktan takip edip araştırıp yazıyor. Ne bileyim. İstanbul'da 7-4 New York Times yazmış. Bilmem ne olacak. Olur. Herhalde New York Times daha iyi biliyor ya da kaynağı ne bilmiyorum. Bu derece hemen olacakmış gibi kayda alınması, bir yaygara koparılması çok ilginç. Olmaz mı? Olur. Bilmediğimiz fay vardır. Ben ölçtüm. Bana göre büyük bir fay kalmadı orada. Şener Hoca'ya göre de kalmamış. Diğerlerine göre ise var. Demek ki bilim bile yanılıyor. Hani doktorların yumurta yasak, yağ yasak, şimdi yumurta serbest, yağ serbest dediği gibi demek ki. Bilmiyorum ki. Ben çalışma yapmaya çalışıyorum. Katsayılar oluşturmaya çalışıyorum. Parametrelerle modellemeler yapmaya çalışıyorum. Elimden gelen bu.
Hocam New York Times'ın dediğinde bir deprem habercisi olarak değil de güney tarafında risk artıyor şeklinde dedi. Peki bu kısım doğru mu?
Ben söylemiştim zaten. New York Times bana sormadı ama nedense artık New York Times de öyle yapıyor. Astrologlardan sonra New York Times da beni herhalde uzaktan takip edip araştırıp yazıyor. Ne bileyim.